Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Geçen hafta bir şeyden konuştuk. Bu posum hayvanı, opossum hayvanı.
Evet.
Amerika'da tanıştığımız hayvan, hani çirkin olan.
Hı hı.
Moruk, bu hayvanın bir özelliği daha varmış. Şimdi geçen bir şey dinliyorum. Bayılmak insanlara özgü bir şeymiş. Hayvanlar bayılmıyormuş abi. Yani böyle heyecanlandım, bayıldım falan var ya.
Evet abi.
Hayvanlarda yokmuş abi o. Bir tek şeyde varmış, keçilerde. Bir de bu posum hayvanında varmış abi.
Allah Allah.
Aynen. Bu hayvan mesela biri bunu yiyecek, işte fenalık yapacak buna falan filan. Hemen ölü taklidi yapıyormuş abi. Yatıyormuş yerlere. İşte aman efendim ben bayıldım, bana ilişmeyin falan filan. Bu yönüyle de değişik bir hayvanmış yani. Bayılan hayvanlardanmış.
Yani genel olarak hayvanlar bayılmıyor. Bunun böyle bir özelliği var bayılmakla ilgili yani. Ben bilmiyorum. Yani senden öğrendim bunların hepsini, ilk defa duyuyorum. Bayılan hayvan. Amerika'ya has bayılan hayvan. Evet Burçin'cim, bu kıymetli bilgiyi de bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Yani yarın öbür gün bayılmış bir posum görürsek inanmayız. Hadi lan oradan deriz. Biz seni çok biliyoruz.
İnanma moruk. Polim yapıyor.
Aynen. Evet, anlat bakalım Burçin'cim, neler oluyor, neler bitiyor?
Sana bir soru soracağım abi ben.
Sor.
Amerika'daki en ucuz şey nedir?
Amerika'daki en ucuz şey nedir? Abi muz vardı sokak tezgahlarında satılır 25 sent. Yıllardır da 25 centti onun fiyatı.
Aynı şeyi düşünüyordum geçenlerde. Amerika'da abi muz acayip ucuz. Bugün böyle ne derler ona? Bir tutam muz al. Tutam değil de ne denir ona? Böyle salkım.
Bir koçan. Koçan diyelim.
Koçan. Ha yaşa. Muz aldım abi. Organik. Chiquita. <laughs> Ondan sonra güzel muz.
Tamam.
Yani bakıyorum şu an karşımda 6-7 tane var. 1 dolar 30 sent ödedim abi. Organik muza.
Doğru. Doğrudur abi. Mesela Costco'larda da o çok hesaplı oluyor. $1 mı $1,5 mı ne? Yani ya 99 sent ya böyle 1.49 falan bir şey koçanı satılıyor böyle bir deste muz. Canavar gibi de güzel. Öyle satılıyor. Yani ucuz, hakikaten ucuz. Yani normal süpermarketlerde de ucuz. Hani orada da biraz daha pahalı oluyor. İşte $2 olsun, 3 olsun falan. Ha, yani ama yine şey hani affordable, ulaşılabilir bir durumda.
Türkiye'de de nasıl bunun zıttı? Çocukken biz böyle muz böyle pahalı bir şeydi, değil mi? Yani insanlar böyle yılbaşı sofralarına falan koyarlardı böyle. Yani herkes her dakika, hani bizim çocukluğumuzdan bahsediyorum, 1980'lerden bahsediyorum. Hani böyle herkesin böyle sofrasında, evinde demirbaş bir şey değildi yani.
Moruk, benim dayım Bonita'da çalışıyordu. Chiquita'nın şeyi rakibi işte Bonita muzları.
Evet.
Ondan sonra bizim eve muz getirirdi abi. Ama nasıl muz? Kasa kasa kasa. Yani Türkiye'de muzun muz olduğu zaman da biz muz içinde yüzüyorduk yani. O kadar muzumuz vardı. Ama muzlar yeşil gelirdi abi. Zaten muzları yeşil toplarlar yani.
Tabii, biraz sonra olgunlaşır, sararır.
Aynen. Şimdi yeşil muzu yediğin zaman da zaten tadı güzel değil yeşil olunca. Bir de cırcır oluyorsun abi. Biz o zaman tabii biz o zaman kuzenlerle falan oturuyoruz.
Öyle ham hâliyle yersen olmaz.
O yeşil muzları hep yiyorduk. Böyle cırcır oluyorduk. Sonra annemiz babamız uyardı bizi, yemeyin işte falan filan dedi. Moruk, evde bir muz var, bir muz var. Göztepe'de oturuyoruz o zaman sitede. Sitede böyle 5. katta falan. Evde o kadar çok muz var ki sırf böyle makara kukara olsun diye milletin kafasına muz atıyorduk abi şeyden. 4. kattan, 5. kattan.
Bu şey oldu şimdi, Arap yağı bol bulunca saçına başına sürermiş durumu oldu. Sizde de millet yemeğe muz bulamıyor anasını satayım. Sofralarına koyamıyor. Siz de alıp bahçeye, sokağa fırlatıyorsunuz elinizdeki muzları.
Aynen moruk. Sonra zaten adamın biri gelmişti. Dedi işte sizin kattan muz attılar falan filan. <chuckles> Anamız babamız bayağı bir sıkıntı vermişti yani bize.
Yani verir abi çok benim de çocuğum olsa ne yapıyorsun derim. Olmaz yani. Leblebi çekirdek atar gibi siz de muz atıyorsunuz aşağıya.
İşte senin dediğin örnek yani Arap misali.
Aynen. Şey, ne derler? O muzdan aklıma başka bir muhabbet geldi. Amerika'ya ilk taşındığım günler diyeyim yani ilk taşındığım hafta, bundan yıllar yıllar önce, Harlem'de bir evde oturuyorum o zamanlar. Daha gelmişim ve 5 gün olmuş. Bir hafta olmuş olmamış. Manhattan'da işte Harlem diye bir semt var bilmeyenler için. Zaten bilmeyen de yoktur herhâlde yani o meşhur filmlerde işte zencilerin olduğu.
Varillerin yandığı, zencilerin şarkı söylediği falan.
Tabii varillerin yandığı. Bizim öyle değil. Benim yaşadığım tarafları biraz daha böyle varilin yanmadığı, kesik parmaklı eldivenli böyle evsizlerin ateşin başında durmadığı taraflar. Daha böyle düzgün. Orada bir tane üniversite vardı.
Orta Harlem. 110, 110 civarı.
Orta halli, aynen. Aynen. Harlem olmaya Harlem ama o kadar da Harlem değil. Kaç? 138. 138. Street. Karşısında da güzel bir üniversite vardı.
East mi West mi?
West, West.
East olsaydı bayağı sakat orası. Orası Spanish Harlem'den geçiyor.
Aynen.
Orası harbiden sakat yani.
Şey değil, bizimki West Side. Güzel de bir üniversite vardı karşısında. Ondan sonra onun üniversitenin tam karşısında bir evde oturuyordum. Neyse, muza bağlayacağım. İlk evin aşağı köşesinde bir tane süpermarket var. Girdim, işte onu alıyorum, bunu alıyorum, lazım ne varsa falan filan. Baktım muz. A, dedim ne güzel. Yeşil bir muz. <chuckles> Aldım. Tabii ondan sonra 1-2 gün bekledim sararsın diye. Baktım sararmıyor. 1-2 gün daha bekledim sararsın diye. Yine sararmıyor. Dedim yiyeyim ben bunu. Açım o gün de yani canım çekti. Abi soyamıyorum. Kabuğu açılmıyor. Kabuğu gelmiyor bir türlü. Ondan sonra asılıyorum böyle. Olmuyor bir türlü. Neyse bıçak mıçak zorladım morladım. Bir attım ağzıma. Allah kahretmesin. Rezil bir şey. Tükürdüm geri tekrar. Yenecek gibi bir şey değil. Sonradan ertesi gün iş yerinde bir arkadaşıma anlatıyorum. Ya dedi Allah kahretmesin seni dedi. Sen dedi plantain yemişsin dedi. O ne ya dedim. O dedi başka bir şey yani. O böyle işte mesela Çin yemeklerinde böyle muz kızartması falan olur ya ya da böyle Hispanik yemeklerde falan bazen onun yemeğini yapıyorlar. O dedi yani sen bambaşka çok yanlış gelmişsin sen dedi. Böylelikle ben de plantain'le tanışmış oldum. Bu da böyle hoş bir anımdır.
Onu ben de yaptım ya. Onu herkes yapmıştır belki bilmiyorum. Belki de yapmamıştır. Ben cahil olarak yaptım yani. Gittim abi. Ondan sonra Stop and Shop'tan bir tane şey aldım, muz. Ulan bir de ucuzdu o. Normal muza göre.
Evet.
Bir de büyükçe böyle. Of dedim ya ben bunu yerim. <chuckles> Gittim eve abi. Aynı senin gibi soymaya çalışırım. Soyulmaz falan filan. Sonra tabii uyandık.
Kabuğu gelmez böyle.
İşte arkadaşlar söyledi falan. O da dedi öyle bir şey değil. Çok da severim ha.
Ama birisi söylemese hiç uyanmayacaksın ona. "Ulan ne kötü bir muz almışım ben." deyip kalacaksın böyle. Hani onu kendi kendine fark etmene imkân yok. Çünkü, yani muz gibi duruyor aynen ama niyeyse bu muzun kabuğu soyulmuyor ve tadı çok kötü diyorsun. "Ulan ne kötü muza denk geldik." diyorsun. Hani o birinin üzerinde banana öbürünün üzerinde plantain yazdığına uyanana kadar kendi kendine onu fark etmene imkân yok. Amerika'nın muzları ne kötüymüş der durursun yani, hani bir arkadaşın uyarmasa. Hep de böyle şeylerin ertesi gününde bir arkadaşı uyarır genelde insanı, sen yanlış yapmışsın diye.
Ya çünkü garip bir tecrübe ya, sorma ihtiyacı hissediyor insan yani böyle böyle bir şey aldım diye.
Aynen.
Millet de söylüyor işte. Severim ha ben. Güzel yani. Plantain chips falan filan yerim yani. Severim. O şeye falan gidersen böyle işte Peruvian restoranına işte atıyorum Kolombiya tarzında yemekler yapana falan filan filan yapıyorlar yani.
Ben çok tüketmiyorum.
Güzel de yapıyorlar.
Evet, Asya mutfağında da kullanıyorlar.
Doğru.
Kızartma falan, muz kızartması bilmem ne öyle kullanıyorlar. Şeyde Güney Amerika, Latinler onlar da yapıyor. Hani çok böyle hastası değilim açıkçası yani öyle gördüm aman illa şundan da yiyeyim demem. Ufak ufak tadarım böyle denk geldikçe. Ama dediğim gibi yani özel bir sevinmem. "A, bak bu da varmış." diye.
Onun bir de benzeri var. Yuka.
Ha, yuka başka canım, muz değil o.
O da patatesin kuzeni.
Patates. Aynen.
Yani onu da herhalde Meksika yemeği yapanlar falan çok kullanıyor genelde. Bizim oğlan çok seviyor onu. Daha 3 yaşında yuka oldu mu of yani yiyor bayağı. Evde yapmıyoruz da hani öyle bir yere gittiğimiz zaman çocuğa da yuka getirin falan diyoruz yani.
Bizim menümüzde olan şeyler değil abi bunlar. Plantain, işte yuka, böyle şeyler bizim evimizde genelde pişen, yapılan şeyler değil. Dışarıda da özellikle sormuyoruz yani bir restorana gittiğimiz zaman, "Aman efendim yukanız var mı? Getirin." diye. Çok da damak tadıma hitap etmiyor ama yani bu değişik şeyleri burada yine gördük, öğrendik. Mesela yuka nedir bilmezdik. Ne bileyim plantain nedir bilmezdik. Bunları Türkiye'de tanışmadığımız, bilmediğimiz şeylerdi. Mesela yine, bu kadar çok çeşit mantarın olduğunu hani bilirdik, duyardık ama hani bu kadar da süpermarkette karşımıza çıkmazdı o yıllarda. Yani ben
Bizdeki tek mantar kültür mantarı. Onun da ismini kim koymuşsa.
Aynen. Beyaz mantar işte, klasik beyaz mantar bizdeki. Bir de işte yabani mantarlar var. Millet toplar, zehirlenir falan filan. Hani o odur ama buraya geliyorsun, yok portobello'su, yok, öbürü shiitake miydi neydi onun bir tane daha bir model vardı. Osu, şusu, busu 40 çeşit mantar var.
Shiitake var, mayaki var. Neyse mantara girmeyelim, çıkamayız yani. Ben mantar üzerine şeyim,
Evet, mantardan yaralısın sen. Var anlatacak çok hikâyen mantar konusunda.
tecrübeliyim. Konuşuruz bir ara. Bak ne geldi aklıma. Sen bana bir şey öğrettin. O zaman birlikte pedikep yapıyoruz. Emiş Market'e gittik. Şeydeki Upper West, no, Hell's Kitchen'daki yaşa Gay mahallesi.
Upper değil, Hell's Kitchen orası.
Orada
Hell's Kitchen evet, şey, eskiden çok, nasıl diyeyim, eskiden böyle çok it kopuğun olduğu bir yermiş. Bayağı böyle serseri mahallesiymiş. Tekinsiz bir tarafmış. Sonradan işte oraların düzelmesiyle, Times Square'in düzelmesiyle, bayağı hoş bir yer hâline geldi. Bir sürü güzel restoranlar var. Şey, bayağı da yani hep görürsün böyle restoranlarda, evlerde hep böyle gökkuşaklı bayraklı, sign'lar falan asılır. Bayağı gay popülasyonunun yüksek olduğu bir yerleşke. Eskiden Chelsea'de daha çok vardı. Şimdi Hell's Kitchen'da da çok var.
Şimdi dediğim tabii 10 sene öncesinin bilgileri bunlar. 5 sene öncesinin bilgileri de.
Hala öyle.
Hâlâ öyle yani. Ben çok sık gitmiyorum Manhattan'a artık ama hâlâ öyle yani. Hell's Kitchen çok düzeldi, çok güzelleşti. Doğru bir hâle geldi. Eskiden maazallah, maazallah. Şeyi de açın bakın. O Robert De Niro'nun Taxi Driver filminde falan o Times Square'in o hallerini görün işte. Hell's Kitchen de onun hemen yan sokağı.
Orada ben bir tane gym'e gidiyordum abi. Bir gün orada Steam Room'dayım. Abi Steam Room'a çıplak giriyorlar, tamam mı? Girsinler baba, yani bende bir sıkıntı yok. Ben yani bir havlu sarıyorum ya da bir işte bir iç çamaşırım oluyor falan filan. Yani çıplak girmiyorum. Ama millet giriyor yani yadırgamıyorum. Giren girsin abi, bana ne. Abi herif çıkardı dalgayı. Böyle aşağı doğru çekiştiriyor dalgasını. Çıp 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 çıp.
Allah Allah.
Zaten Steam Room'dayız <laughs> lan. Herkes çıplak. Bir de ikimiziz galiba. Abi ben sinirlendim.
Niye oynuyor? Yani niye oynuyor ki yani? Yeri miymiş orası?
Abi ne bileyim ben ya. Yani şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Neyse abi sinirlendim. O öfkeyle de böyle kapıyı sert ittim falan. Kapı böyle üstüme kapandı. Bacağım kesildi falan, böyle acayip bir şey oldu. Allah cezanı versin dedim ya. Zaten çıktım o gym'den sonra.
Peki Burçin, keskin sirke küpüne sarar diye bir laf duydun mu sen hiç daha önceden?
İşte abi öfkeyle kalkan, öfkeyle kalkan zararlı oturur yani.
Yani niye yani öyle zararlı oturuyor yani? Gidip de orada adama şöyle böyle yapıp da sinirle kapıları çarpacağına, burası benlik bir yer değilmiş, durumdan rahatsız oldum deyip sakin sakin çıkacak değil mi? Ne güzel böyle nasihat ve öğüt veriyorum sana böyle. <chuckles>
İşte karşında öyle biri dalgayla oynayınca istemediğin şeyler yapıyorsun demek ki.
Yani tabii normal bir hem istenmeyen şeyler oldu hem de ayranımız döküldü diyorsun.
Aynen. Moruk, oradaki işte Hell's Kitchen'daki Amish Market'te bir gün yemek yiyeceğiz. İşte bir büfe var. İşte alıyorsun istediğini, biliyorsun zaten. İşte ben alıyordum.
Hı hı.
Bir tane yeşil bir şey var abi. Böyle üstünde soğan da var falan filan. Sen de yanımdaydın. Sen hatırlamazsın, ben hatırlıyorum. Evren bu ne dedim lan? Guacamole yazıyor diyor dedim falan. Bilmiyorum o zamana kadar ne olduğunu. Sen dedin ki moruk onu al al dedin yani. Et falan da alıyorsan o yanında bayağı güzel gidiyor falan dedin. O gün guacamole ile tanıştığım gündür abi. O gün bugündür de yani her zaman yerim abi guacamole'yi severim yani. Sana da teşekkür ediyorum bu konuda.
Guacamole, guacamole candır. Ben avokadoyu hiç sevmezdim, eskiden.
Şöyle, çünkü bilmiyormuşuz yani cahiliymişiz avokadonun. O yüzden sevmezdim. İlk tanışmamız da şöyle olmuştu. Çocuğuz daha o zamanlar. Bu metro marketler kuruldu. Türkiye'de, İstanbul'da işte bir tane şubesi var, açıldı. Toptan satı insanlar biliyordur zaten, bir daha anlatmaya gerek yok. İşte toptan satılan böyle ticaret insanlarının o ticaret şeylerini gösterdikleri, vergi şeylerinin kopyalarıyla kart aldıkları bir müessese. Sadece öyle şey, halka açık bir yer değil yani normalde. Eğer bir dükkancıysan alışveriş edebiliyorsun. O zamanlar öyleydi o metro denilen şey. Orası açılmış işte. Bizimkiler de oradan bir alışveriş yapıyorlar falan filan. Bir gün böyle bir reklamı oldu onun. Bir dergisi gelirdi böyle eve, işte avokado diye avokado geldi. <chuckles> Daha böyle 90'ların başı belki bu olay. Ondan sonra avokado geldi. Tabii hep filmlerde falan görüyoruz, ne bileyim işte kitaplarda okuyoruz, dergilerde falan görüyoruz. Öyle çok bildiğimiz bir şey değil avokado. Annemle babam da şey demişler, karar vermişler. Bir tane biz de alalım. Tadına bakalım, öğrenelim, yemiş olalım biz de. Çoluk çocuğa da öğretmiş olalım gibisinden. Gidiyorlar, bir tane güzel bir avokado seçiyor annem. Böyle sertinden özellikle sanki elma alıyor. <chuckles> Böyle sertinden, böyle yumuşamamış olanından böyle taş gibi güzel bir avokado kendince seçiyor.
Serti de alınmayanı aslında.
Geliyor. Serti de <chuckles> yani aynen. Ondan sonra avokadonun yumuşağı makbuldür. Serti böyle annem işte o zaman şey diye düşünüyor yani meyve alıyorsun yani böyle güzel sert olsun, cıvırmamış, yumuşamamış olsun diyerekten. Öyle düşünerekten alıyor, eve getiriyor. Akşamleyin yemeğimizi yiyoruz falan filan. Ondan sonra meyveyle beraber işte akşam yemeğin üzerine meyvemizle beraber avokadomuz da çıkıyor böyle. Allah Allah, değişik bir şey yiyeceğiz. Şimdi meyveye mi girer, sebzeye mi girer onu da tam bilemiyorsun o zamanlar. Böyle biz de akşam meyvesi gibi yemeğin üzerine yiyeceğiz. Annem onu güzelcene soyuyor böyle, açıyor falan filan, bir güzel kesiyor mesiyor, herkese pay ediyor şimdi, tamam mı? Dörtte biri bana, dörtte biri kardeşime, babama, kendisine falan. Böyle şimdi bekliyoruz, şimdi heyecan da var. Büyük bir heyecanla yiyeceğiz, avokado tadacağız. Gazetelerde, televizyonlarda bahsedilen bu avokado neymiş? Bizim de soframızda en nihayet. Attık ağzımıza abi, sabun gibi bir şey. Eviriyorsun, çeviriyorsun ağzında. Yensen yenmiyor, yutsan yutulmuyor, böyle acayip bir şey. Baktım babam iki çevirdi ağzında, çıkardı. "Bu ne ya?" dedi. "Yenecek bir şey değil bu." dedi. Şimdi biz de o tepki veremiyoruz. Ne biçim şeymiş bu deyip tüküremiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Dünya para verilmiş. Batı'da olan bir yemek soframıza gelmiş.
Pahalı değil mi bir de?
Yani pahalı bir şey.
Türkiye'de pahalı yani.
Yok, yani değerli bir şey yani. Onu da getirmişler, ailen para vermiş, koymuş önüne, o kadar emek verilmiş. Hani ne bu da neymiş deyip böyle tükürme mükürme bunu beğenmedim yapamıyorsun. Saygıdan böyle ağzımızda tutuyoruz, tamam mı? Yani çeviriyoruz, yutsan yutulmuyor böyle.
Ondan sonra babam ilk tepkiyi verip de "Bu neymiş ya, yenecek bir şey değilmiş bu böyle." deyip çıkarınca ağzından biz de hepimiz birden tükürdük ondan sonra. Yiyememiştik o ilk avokadomuzu. Sonradan babamın bir ortağı vardı o zamanlar. O İngiltere'ye gidiyordu, geliyordu. <chuckles> Şey, o demişti babama. <chuckles> Bu böyle salatalarda falan kullanılıyor, işte, ne bileyim, tostlarda yapılıyor, yumuşağı makbuldür falan filan diyordu, oradan öğrenmiş. O söyleyince babama, o da bize anlatmıştı işte.
Aynı tecrübenin bir başkasını biz de yaşadık. Bahsetmeyeceğim şimdi. Onu en güzel nasıl yapıyorlar biliyor musun bu guacamole şeklini? Eğer güzel bir Meksika restoranına gidersen onun böyle bir havan gibi bir şeyi var. Böyle böyle taştan yapılıyor. Ama taş da böyle mermer gibi değil. Üstü böyle tırtırlı. Alıyorlar böyle avokadoyu, işte soğanı falan filan, böyle yanında pat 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 böyle taşa vura vura yapıyor adam. E, tabii yanında yapınca lezzeti de böyle bir daha bir güzel gidiyor. O şeklini çok seviyorum. Benim hanım onu çok güzel öğrendi abi. Benim eşim Meksikalı'dan güzel avokado yapıyor abi. Çatır çatır yapıyor yapıyor vallahi. Çok da afiyetle yiyoruz.
Yiyorsunuz.
Aynen.
Evet abi. Yani o şeyi ben guacamole çok severim. O özellikle restoranlarda da, hani, masayla şey, servis kartıyla geliyor yanına, böyle hemen yanında tık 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 yapıyor ya, onu hazırlıyor o havanda. O muhabbeti de severim yani, öylesine de tadından yenmez dediğimiz. Salsadan daha çok severim mesela guacamole'yi. Humustan falan daha çok severim. İlla bir şeye çipsimizi banacaksak guacamole'ye banalım.